Demokrasi ve Atılım Partisi Hatay İl Teşkilatı tanıtım toplantısında konuşan Deva Partisi Teşkilat İşleri Başkanı Sadullah Ergin, Deva Partisi olarak her geçen gün damla damla büyüyor, damla damla yüreklere giriyoruz dedi. Demokrasi ve Atılım Partisi Hatay tanıtım toplantısı Deva Partisi Hatay İl binasında düzenlendi. 75. Yıl Bulvarı'nda gerçekleşen toplantıya Deva Partisi Teşkilat İşleri Başkanı Sadullah Ergin, Deva Partisi Hatay İl Başkanı Sabit Coşkun, ilçe başkanları, il ve ilçe yönetim kurulu üyeleri ile partili vatandaşlar katıldı. Toplantıda konuşan Deva Partisi Teşkilat İşleri Başkanı Sadullah Ergin şu sözlere yer verdi.
Hepiniz hoş geldiniz öncelikle. Bugün Deva Partimizin Hatay İl Teşkilatı binasında İl Yönetim Kurulu üyelerimiz, kurucu ilçe başkanlarımız ve siz değerli basın mensuplarımızla beraber bir araya geldik. İl başkanımız Deva Partisi'nin kuruluşunda temel ilkelerini, umdelerini sizlerle paylaştı. Bunlara tekrar girmeyeceğim. Çok kısa, pandemiden dolayı da sözlerimi uzatmadan 3-4 dakika içerisinde toparlamayı düşünüyorum. Değerli arkadaşlar, Türkiye'de son yıllarda, özellikle 7-8 yıldır Türkiye'de maalesef işler çok iyiye gitmiyor. Türkiye bu son 7 yıldır adeta bir evrilme süreci içerisinden geçti, geçiyor. Bu evrilme hangi istikamette diye baktığımızda maalesef demokrasiden otokrasiye doğru bir evrilme var. Hukuk devletinden keyfiliğe doğru bir yönelim var. Kuvvetler ayrılığından kuvvetler birliğine doğru bir uygulama değişikliği var. Avrupa Birliği hedeflerinden Şangay Beşlisi'ne doğru bir yürüyüş var. Zenginleşme sürecinden toplumsal olarak her birimizin fakirleşmeye başladığı bir sürece doğru geldik. 12.500 dolarları aşan milli gelirimiz 2012-2013 senelerinde 12.500 dolar milli gelire ulaşmıştı bu ülke. Şu anda 8.000 dolarlara kadar geriledik maalesef. Ve bu gerileme devam ediyor. Bunun bir şekilde durdurulması lazım bu gidişatın. İstikrar önemli bir unsur ülkenin kalkınması için, gelişmesi için ve geleceğe dönük umutların devam etmesi için. Ama istikrar yerini maalesef belirsizliğe ve öngörülmezliğe doğru bırakmaya başladı.
İstihdamın artışı, yükselişi topluma refah, huzur getirirken şimdi işsizlik oranları maalesef çok yüksek oranlara geldi. Genç işsizlikte hiç olmadığı kadar yüksek bir noktaya geldik. %27'ler buldu. Gençlerin tekrar ekonomisini düzelterek, güveni arttırarak, hukuku ihya ve inşa ederek, güveni temin ederek, orta ve uzun vadeyi öngörülebilir hale getirerek Türkiye'de bir istikrar zemini oluşturmak için kuruldu. Deva Partisi'nin ideolojisi nedir diyorlar. Deva Partisi'nin ideolojisi bu ülkenin sorunlarını doğru tespit etmek, bu sorunlara doğru çözümler üretmek ve bu çözümleri uygulayarak çiftçimizin mutlu olduğu, çalışanımızın mutlu olduğu, esnafımızın memnun olduğu, toplum olarak gerilimlerden arınıp birbirimize karşı daha hoşgörülü, birbirimize karşı daha sabırlı, bir arada yaşama iradesini yükselteceğimiz bir Türkiye hedefi. Bu hedef bizim ideolojimiz. Bunu yapmak istiyoruz. Deva Partisi bu hedeflere ulaştığı gün amacına ulaşmış olacaktır. Bu ülke insanı her gün bu kadar yüksek gerilim ile, her gün çatışma kültürünün ürünü olan siyaset zeminindeki atışmalarla yaşamak zorunda değil. Esnafımız, çiftçimiz, sanayicimiz, çalışanlarımız bu kadar zor şartlarda ayakta durmaya çalışmak zorunda değil. Deva Partisi yola çıkarken bu ülkenin, bu toplumun, bu milletin her gün günlük hayatında yaşadığı sıkıntıları çözecek politikalar üretmek ve bunları uygulayarak insanımızı rahatlatmak. Bir tek amacımız bu bizim ve bunun için yola çıktık. O açıdan bu yolculukta bizlerle beraber olan il başkanımız, ilçe başkanlarımız, teşkilat mensuplarımıza teşekkür ediyorum. İnşallah Türkiye'yi biraz önce bahsettiğim noktaya taşımaya ve içinde yaşadığımız gerilimlerden, sıkıntılardan ibra etmeye, kurtarmaya dönük bu çabamızda beraberce bu yürüyüşü tamamlayacağız. Ben tekraren her birinize teşekkür ediyorum. Yolumuz açık olsun, ülkemizin, insanımızın bahtı, ufku açık olsun diyor, saygılar sunuyorum.
Deva Partisi Hatay İl Başkanı Sabit Coşkun şöyle konuştu.
Değerli arkadaşlarım, Demokrasi ve Atılım Partisi 9 Mart 2020 günü başladığı siyasi yolculuğuna bugün il ve ilçelerde örgütlenmeleri devam ettirerek devam etmektedir. Halihazırda 43 ilimizde teşkilatlanmasını tamamlamış. Ayrıca 29 Aralık 2020 tarihi itibariyle Büyük Kongresinde yaparak Haziran 2021'den itibaren yapılabilecek seçimlere katılma şartlarını yerine getirmiştir.
Halkımızın değişim talebi ve Genel Başkanımız Sayın Ali Babacan'a olan güven bizleri bu yolda yürümeye ve ülke genelinde damla damla çoğalmamıza sebep olmuştur. Sizlere partimizin kimliği hakkında kısaca bilgi sunmak istiyorum. Deva Partisi, birey hak ve özgürlüklerini merkeze alan, geçmişin kavgalarına saplanmadan bugünün ve yarının Türkiye'sini müreffeh, adil ve özgür kılmak için 9 Mart 2020 günü kuruldu. Hedefimiz sistem kuvvetler ayrılığı esasına göre hukukun üstünlüğüne dayanan bir yönetim kurmaktır. Bu sistemde evrensel değerler çerçevesinde temel insan hakları korunur, yargı tarafsız ve bağımsız çalışır. Türkiye birden büyüktür diyen Deva Partisi, güçlendirilmiş parlamenter sistem ile güçlü, uzun vadeli ve istikrarlı bir yönetim sistemi tesis etmeyi amaçlamaktadır. Deva Partisi'nin hedefi Türkiye'yi herkesin insan haysiyetine yaraşan refah standartlarında bir yaşam sürdüğü seviyeye ulaştırmaktır. Sağlıklı kalmayı önceleyen Deva Partisi, koruyucu ve birinci basamak sağlık hizmetlerini güçlendirmesini savunmaktadır. Deva Partisi özellikle gençlerimizin işsiz kalmasını engelleyen ve bu konuda kamuda işe alımlardaki mülakat sistemini de kaldırmayı hedeflemektedir. Deva Partisi üniversitelerimizin akademik özerkliği sağlamak için YÖK'ü kaldırmayı hedeflemektedir. Bu da Genel Başkanımızın açıkladığı bir diğer ilkedir arkadaşlar. Engellilerin çalışma hayatı da dahil olmak üzere toplumsal hayatımıza tam katılımlarının sağlanması hedeflerimizin arasındadır. Engelsiz hayat ve engelsiz siyaseti şiar edilen partimiz, programında %1 engelli kotası bulundurmaktadır. Teşkilatlanmalarımızda bunu gözetmeye çalışacağız. Tüm vatandaşlar inançlarının gereğini huzurla yaşayabileceği özgür bir ortamı hak etmektedir. Deva Partisi inanç, düşünce ve davranış temelinde birikmiş sorunların çözümü için çaba gösterecektir. Kurucu heyetinde bulunan arkadaşlarım Ayşe Karaca, Şerif Cemali, Ahmet Celalettin Yıldırım, Cahit Atalay ve Recep Çolakoğulları kardeşimle birlikte bugüne kadar ilimizde 10 ilçemizin ilçe başkanını belirledik. Bunların Hassa, Yayladağ, Dörtyol ve Kumlu ilçelerimizin de yönetim kurulu üyeleri de genel merkezimize sunulmuş ve onayları alınmıştır.
Antakya İlçe Başkanımız Uğur Çakılı kardeşimiz. Onların da isimlerini saymak istiyorum. Basınımızı demokrasinin itici gücü olarak kabul ediyoruz. Özellikle muhalefet seslerinin duyurulamadığı, pandemi şartlarıyla çok fazla meydanlara inilemediği şu günlerde yerel basınımızın da önemini herkesin anladığını tahmin ediyorum. İyi ki varsınız. Teşekkür ederim. Hoş geldiniz.